Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'de Riyad Ticaret Merkezi'ndeyiz değerli dostlarımız. Bugün sizlere ADRES MEBEL MOBİLYA mağazasını sizlere tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Bizim ev Mebel şehri, Riyad Ticaret Merkezi birinci sıra birinci mertebede değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Zaur Memmedov'un işletmesini yapmış olduğu böylesine çeşidi olan Mebel Mobilya mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört elli bir altı yüz yirmi altı on dört yetmiş sekizden ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Bir numara daha veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört yetmiş iki yüz otuz bir on üç elli beşten de buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burada sizlere en güzel kredi olarak da sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Evet, şimdi ne yapıyoruz? ADRES MEBEL MOBİLYA mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Riyad Ticaret Merkezi'nde ADRES MEBEL MOBİLYA mağazasını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi yatak odası, koltuk takımları, vitrin takımları, burada her türlü ürünü bulabilirsiniz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi indirim al, iki ay sonra öde diyorlar. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Zaur Memmedov'un işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel bir mobilya mağazasını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, muhteşem ürünleriyle sizlere Azerbaycan'da Bakü'de Riyad Ticaret Merkezi'nden hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlar sunuyorum. Sizleri şiddetle ADRES Mobilya mağazasına bekliyorum değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'de Hırdalan şehri Riyad Ticaret Merkezi'ndeyiz değerli dostlarımız. Bugün sizlere ADRES MEBEL MOBİLYA mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Zaur Memmedov'un işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel mobilya mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört elli bir altı yüz yirmi altı on dört yetmiş sekizden buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Bir tane daha telefon numarası veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört yetmiş iki yüz otuz bir on üç elli beşten buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, burası nerede? Bizim ev Mebel şehri, Riyad Ticaret Merkezi, birinci sıra birinci mertebede değerli dostlarımız. Burada sizlere aynı zamanda kredili satış imkanı da sunuyorlar değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? ADRES MEBEL MOBİLYA mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, gördüğünüz gibi muhteşem bir ürün. Hakikaten koltuk takımları deri, aynı zamanda silinebilir kumaştan. Tebrik ediyoruz. Evet. Evet sevgili dostlarımız, muhteşem bir yatak odası değerli dostlarımız. Hakikaten muhteşem ürünler görüyorsunuz. Aynı zamanda alt kapılı ve de aynalı şifon yeri muhteşem. Yine komodinleri muhteşem. Görüyorsunuz. Evet, yine burada yemek odası takımı muhteşem. Yine burada çok güzel bir koltuk takımı. Tebrik ediyoruz. Alanlara hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, görüyorsunuz muhteşem ürünler değerli dostlarımız. Evet, yine çok güzel bir koltuk takımı. Tebrik ediyoruz. Böylesine güzel bir mobilyaları ADRES MEBEL MOBİLYA mağazasının aynı zamanda Mağazasına getiren Zaur Bey'i yürekten kutluyoruz değerli dostlarımız. Aynı zamanda değerli dostlar kartaloglarımız var. Burada istediğiniz kumaşı beğenip istediğiniz koltuk takımını da sizlere aynı zamanda sipariş verip en güzel bir şekilde sizlere bu güzel kumaşlardan yapıp sizlere takdim ediyorlar değerli dostlarımız. Yürekten kutluyoruz. Yine çok güzel bir yatak odasını sizlere tanıtıyorum değerli dostlarımız. Helal olsun diyoruz. Yine komodinleri, başlık muhteşem. Yine kardolabı gerçekten takdire şayan. Evet. Yine şifonyeri muhteşem. Evet. Gördüğünüz gibi yine çok güzel bir koltuk değerli dostlarımız. Yine burada güzel bir sehpamız. Evet. Yine bir kanepemiz gerçekten çok güzel. Tebrik ediyoruz. Yine bir kanepe daha. Şey, yine bir sehpamız, şifonyerimiz ve de kardolabımız. Muhteşem başlığıyla yatak odası takımı değerli dostlarımız. Kutluyoruz. Gerçekten yürekten kutluyorum. Böylesine güzel ürünleri Adres Mebel mağazasında bulabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet. Muhteşem ürünleriyle sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Evet, yine çok güzel oturma grupları, koltuk takımları, helal olsun diyoruz. Evet, çelik ayaklarıyla muhteşem ürünleri sizlere tanıtmış oluyorum değerli dostlarım. Yine burada güzel bir saatimiz var. Evet değerli dostlar. Yine gençler için bir takım. Evet değerli dostlar, yine çok güzel burada koltuk takımları takdire şayan. Evet. Yine güzel bir takımı sizlere tanıtmış oldum değerli dostlarım.
Harika ürünler, gerçekten tebrik ediyoruz. Sizleri Adres Mebel Mobilya mağazasına bekliyorum değerli dostlarımız. Yine çok güzel bir sehpasıyla beraber yine koltuk takımı, hakikaten muhteşem ürünler. Yürekten kutluyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi yine yemek odası takımları, sandalyeler muhteşem. Klasik avantgard modelde değerli dostlarımız. Böylesine güzel ürünleri Adres Mebel mağazasında bulabilirsiniz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz muhteşem ürünler. Evet. Evet, harika ürünleri sizlere tanıtıyorum. Yine yemek odası takımı gerçekten çok güzel. Takdire şayan. Evet. Görüyorsunuz güzel dostlarımız. Böylesine güzel ürünleri sizlere tanıtıyorum. Evet. Maşallah, subhanallah. Muhteşem ürünler gerçekten. Evet değerli dostlarımız. Böylesine güzel yemek odası takımlarını ve de koltuk takımlarını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini yaşıyorum değerli dostlarımız. Harika ürünleri sizlere tanıtmış olduğum değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, gerçekten muhteşem ürünleri sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduğum değerli dostlarımız. Hakikaten çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Zaur Memmedov'un böylesine güzel mobilya mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıttık. O dünya tatlısı, esnaflığıyla, her şeyiyle gerçekten muhteşem bir insan. Kendisini yürekten kutluyoruz. Böylesine güzel bir ürünleri aynı zamanda mağazasına koyduğu için de böylesine güzel ürünleri adres mağazasından ve bu güzel dostlarla beraber buradan bu güzel ürünleri görebilirsiniz değerli dostlarımız. Şiddetle tavsiye ediyorum değerli dostlar. Ne diyoruz en son? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Adres Mebel Mobilya mağazasında kalın değerli dostlarımız.